Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor'dan ayrılan Gizem'in yarışmadan kazandığı para dudak uçuklattı. Banka kasası, kuyumcu tezgahında bu kadar yok. Tam tamına. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Dengeleri değiştiren yarışmada bir eleme yapılmıştı. Barış, Gizem, Ayşe ve Parviz arasından hayallerine veda eden isim ise Gizem Memiç olmuştu. Gizem Memiç'in üç ay süren Survivor serüvenindeki kazançsa tokat gibi milyonların suratına çarpıldı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasından dün akşam elenen Gizem Memiç, takım arkadaşlarını büyük bir şok içerisinde bırakmıştı. Gizem Memiç elendiğini duyunca, buraya kadarmış Acun Bey. Elimden gelen bir şey yok. Burada olduğum için çok mutluyum, size ve ekibe teşekkürlerimi sunuyorum. Daha fazlasını isterdim ama olmadı. Sizleri çok özleyeceğim. Güzel bir takımdaydım, sözlerini dile getirmişti. Survivor yarışmasının başarılı yarışmacılarından olduğu kadar sessizde olan Gizem Memiç'in yarışmadan kazandığı ücret tüm dengelerin alt üst olmasına neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Sosyal medyada yayılan iddialara göre Gizem Memiç, Survivor yarışmasından her hafta yirmi bin lira kazanıyordu. Bir ayda seksen bin lira kazandığı bilinen Gizem Memiç'in üç aydır Survivor yarışmasında bulunduğu da gözler önünde bulununca Gizem Memiç iddialara göre iki yüz kırk bin lira kazandı. Yarışmada paraya para demeyen Gizem Memiç'in bu kadar fazla kazanması ise şok etkisi yarattı. Asgari ücretli vatandaşın aylarca hatta yıllarca çalışmasına rağmen kazanamayacağı bir para kazanan Gizem Memiç, ağızların açık kalmasına neden oldu. Birçok kişi ise Gizem Memiç'in kazancına karşılık olarak, kadın zaten şampiyon olmuş ki, yorumlarını aldı. Sizler Gizem Memiç'in kazancı hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.